Günaydın.
Günaydın.
Duru'yu uyutup <laughs> kaçma serisi video bir.
Volüm bir.
Aynen. Adnan Menderes Havalimanı'ndayız. Gidiyoruz. Çek arkadan da. Kablosuz şarj olabilir burada ama bizim telefonda yok değil mi?
Podgorica'dan gezimize başlıyoruz. Bir saat yirmi dakikalık bir uçuşumuz oldu. Gayet rahat geldik. İzmir'den daha güzel bir hava var.
Evet.
Arabamızı teslim aldık ve başlıyoruz.
İlk durak neresi?
İlk durak Stef, Stefi, Stevi Stefano adası.
Stevi Stefan.
Görüşürüz.
Kimse gelmemiş bayağıdır.
Terk edilmiş bir Budva'ya geldik.
Aynen. Kış sezonu haliyle sakin bir kale içi gezisi. Hatta yemek yiyecek yer bulamıyoruz doğru düzgün.
Evet, biraz yani güzel.
Öyle mi? Tivat'a geldik. Tivat'a daha önce gelmiştim bir iki defa ama bu sahile herhalde girmemişim. Aynı Perast'a benzeyen böyle güzel bir yer bulduk. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi beş. İzmir'den geldik. İzmir çok daha soğuk. Nasıl ama hava?
Hava mükemmel. Bu, bu, bu sahil bükü de inanılmazmış ya. Gerçekten çok güzel.
Evet, ileride Perast var. Oraya da gideceğiz.
Video oldu.
Saat kulesi şey, arkası falan duruyor. Çok güzel.
Ha, aa, evet. Ama saat devre dışı kalmış.
Benim Balkanlar videosunda şu motif şöyle dönüyor. Belki hatırlıyorsun. Hatırlamıyorsundur.
Bayağı. Ne kadar minik minik taşlarla yapılmış bu arada.
Evet.
Karadağ'ın Alperi.
Nasıl, tertemiz değil mi su?
O harika. Ve kaynak suyu var gibi. Su köpürüyor ara ara.
Aynen. Su alttan kaynıyor gibi.
Hı hı.
Zaten karşıya baktığımız zaman da oradan gelen bir su yok.
Yankıya baktığında aslında oradan da bir yankı geliyor. Belki biz çok fark edemiyor olabiliriz.
Perast. Arabayı şöyle de bir yere park etmek yani. Yok yere çıktım da. Perast'ta güzel bir kafedeyiz. Çoğu yer kapalı tabii sezon olmadığı için. Bulduğumuz açık yere giriyoruz ama güzel bir yer bulduk. Şöyle birer kahve istedik. Bunlar lokal yerel kahveler. Adı Kuvana. Yapılış şekli herhalde Türk kahvesiyle aynı. Lezzeti de bayağı benziyor. Biraz daha büyük fincanda. Hoş.
Parking. Zaboravite na stres i gužvu. Kod nas je sve jednostavno i bezbrižno, uključujući i parkiranje.
Evet, Kotor Körfezi'nin hemen arkasındaki tepeye çıktık. Ben yıllardan beri aklımda olan ve hiç çıkma fırsatı bulamadığım tepeye bu sefer nihayet çıktım. Dilek sağ olsun yolda bayağı video da çekti. Ama burası gerçekten çok sarp dağların olduğu bir coğrafya ve o yüzden dolayı böyle harika görüntüler alınabiliyor. Yukarıya çıktığımız yol muazzamdı. Çok güzel dönüşler vardı falan. Yani tam bir motosiklet rotası. Adını telaffuz etmeye zorlandığım buradayız. on üç Şubat iki bin yirmi beş. Kışın geldiğimiz için çoğu yer kapalı maalesef. Tabii bir rahatlığı, yollar falan çok müsait, çok boş. Her yeri çok rahat geziyoruz. Ama restoranlar falan kapalı maalesef. Dur, nereye kaçıyorsun güzel kız? <laughs> Adın ne bakayım senin? Abi çok iyi değil mi ya?
Ne diyordunuz az önce?
Diyordum ki yanlış yoldayız ama yol nasıl güzel. Klasik Türk sözünün vücut bulmuş hali. Bir yerlerdeyiz. Neredeyim bilmiyorum. Haritayı da kapattım. Ama nasıl güzel yerlerdeyiz. Karadağ'da yükseklerdeyiz. Durmitov'a kadar yolu var.
Dobro.
Dobre, dobre, dobre. Se dobe nordi nocdinu. Njegusi diye bir yerdeyiz. Hava da çok güzel. Yani üç derece ama güzel. Nereye çıkacağız bilmiyorum. Tamamen andayız şu an. Anın tadını çıkarıyoruz.
Bam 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 bam.
Nasıl, mutlu muyuz? Şarkı söylediğimize göre mutluyuz. Dilek diyor ki bambu. Okay. You know what I am saying. Kotorsko Risanski. Zaliv Kotor.
Svečka Pridona Kulturna Bastina.
Karadağ'da karı bulduk abi. Evet, bizim dolmuş gelmiş, pardon. Bizim dolmuşlar gelmiş. Ucuzuna binip gidiyoruz. İnebiliriz nihayet.
Duru.
Aa. <laughs> Ay kim gelmiş? <laughs> Kim gelmiş? Anne gelmiş.
Baba gelmiş.
Anam sen iki günde yanakların mı çıktı ya?
Evet ya.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin.